Günaydın. Bir takım dağınıklıklar arkadaşlar. Dün Can'dan sonra ev çok dağınık yalnız. Dün akşam Can hasta oldu, onu dün bütün gün, bir de önceki günü de vardı tabii bunun. Hasta oldu, onu iyileştirmeye çalışırken fark etmemişim, ben de hasta olmuşum. Gece gerçekten rahatsızlık. Boğazlarımız falan bayağı ağrıyor, şişiyordu. Bu şifayı Yedi Göllerde de kapmış olabiliriz. Şöyle havada bayağı serin duruyor bugün. Şu koltuk artık çalışma odasının oldu. Geçici süreliğine. O yüzden bunu şimdi Can'a diğer odaya götüreceğim. Buraya sehpaları koyuyoruz normalde. Dün akşam film izleyip direkt uyumaya gittiğimiz için evimiz bu kadar dağınık. Bir menemen yapmak istiyorum kahvaltıya. Arkadaşlar az önce şu saksıyı olduğu gibi buraya düşürdüm ve şuradaki lekeleri görüyorsunuzdur. Geçen gün şöyle bir şey almıştım. Lekesi yok et, elbise, halı, koltuk, ev tekstili, yemek lekeleri, yağ, çay, kahve, her türlü makyaj, dondurma, çikolata ve pek çok leke çıkarılmış. 10 adet, tanesi 10 liraydı. Kutusu 10 lira gibi bir şeydi. Tanesi 1 liraya geliyor. Böyle bir deneyelim bakalım. Şunları, şunları, şunları çıkartacak mı? Arkadaşlar hemen konserveden menemen çıkardım. Böyle aperatif bir şekilde kahvaltılıkları yaptık. Her sabah da şöyle ekmek kızartıyoruz. Afiyet olsun.
Ben şimdi iş görüşmesine gideceğim ya da.
Şöyle. Tamam. Şöyle.
Saat 3'te benim görüşmem var da.
<laughs> Tamam.
2.30'da metrobüse binmem lazım.
Ya tamam tamam. Video çekmeye çalışıyorum bir saattir. Elimi yaktım, onu göstereceğim. Tam da öyle bir yerini yakmışım ki annemin yaptığı ilaçtan sürdüm. Rahatladı. Kahvaltı yaptık, birazcık oturduk, keyif yaptık. Şimdi şurada 2 dakika toplayacağım. Sonra bir pazar yapacağız. Bir şey diyeceğim.
İşim bu minderleri burada yok etmek olacak.
Ama hayatım sen de değişiklik. Sen niye bunu açıyorsun? Bunu açsana, minderlerin arkasına o açılıyor.
Hayır, her defasında ben bu minderleri böyle kurcalıyorum burada. Yani ne bileyim, oturacağım mesela, minder burada olmuş oluyor. Yine bu minderi buradan alıp buraya kaldırmam gerekiyor. Ya da böyle mesela perdeyi çekeceğim. Yine bu minderi buradan alıp böyle yere atıp perdeyi çekip sonra tekrar yere almam gerekecek.
Yere atmıyoruz. <laughs> Ya Can evlendiğimiz günden beri arkadaşlar şu minderlerle anlaşamadı. Onlarla bir uyum yakalayamadı.
Ay çok güzel, çok tatlı olmasa kıyamıyorum da atmaya, anladın mı? Yani çok şirinler ama
Yani ben evden gittiğim zaman Fatma'nın doğumunu ve kontrole gitmeyi düşünüyorum.
onu bekliyorum.
Can bu minderleri <laughs> yok edecek.
<laughs> Yani yok, ilk işim yok.
Yanımda mı götüreyim, bavuluma mı koyayım, ne yapayım?
İlk işim bunları böyle sedirin altına çekmek olacak. Merak etme yani, yok etmekten kastım çöp atmak değil yani.
İyi bakalım inşallah.
İlk işim onları yok etmek olacak.
Ben geleyim mi seninle?
Nereye?
Yani sen görüşmeye gideceksin ya.
Tamam.
Ben de geleyim işte.
Sen de mi görüşeceksin?
<laughs> Ben görüşeceğim, patrona derdimi anlatacağım. <laughs> Yok yani canım sıkıldı evde, o yüzden yani. Bir şeyden değil.
Tamam, yürümek iyi gelecek.
Azıcık hava almış olurum ben de.
Evet, her şeyini bana taşıttığı gibi vlogunu da bana çektiriyor. Ay tutulmasına bağlıyorum. Ama bu biraz erken ay tutulması oldu sanırım.
Evet, bir şey yapmadım ki.
Her an yapacakmışsın gibi hissediyorum.
Pazara gidiyoruz.
Neden bilmiyorum.
Şiddet meyilim var. <laughs>
İyi bakalım.
Ha, çekim mi? Evet, vlog çekmek için istemişim senden kamerayı. Ama ön kamera pis. Durdur, temizle ön kamerayı.
Temizliyorum.
Arkadaşlar şimdi pazara gideceğiz. Aslında çok büyük bir sebze almayacağım. <laughs> Çok büyük, bir dakika, çok fazla sebze almayacağız. Sebze hiç almayabiliriz hatta. Çünkü evde ıspanak, brokoli, karnabahar ve patlıcan var. Meyve alacağız, balık alacağız. Bu akşam annemle balık yapacağız. O yüzden bir pazar yapacağız Can'la beraber. Can sonra iş görüşmesine gidecek. Aldıklarımı anneme bırakırız hayatım. Senle ben de Hasırcılara kadar gelirim terziye. Olur mu?
İyi. O zaman başlayalım.
Başlayalım. Bir şey diyeceğim, ilk defa pazara gidiyorsun sen değil mi? Çünkü.
Tamam, hele bir bekle.
Abi kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
<laughs> Ya siyah üzüm yok mu?
Efendim?
Siyah üzümden.
Bugün yok abla. İyisi yok. Hepsi yumuşamış. O yüzden getirmedim.
Ha.
Hı hı.
Ben geçen hafta... Abi 15 yapar mısın?
Nasıl isteyen Ahmet ablacığım?
Yok.
Patlıcan tarla! Hey maşallah, hey maşallah!
15. 15 lira.
Kalitenin adresi.
Hayatım soğan yok. Soğan alalım.
Tabii.
Bu 3 kilo 10, bu 4 kilo 10. Bu 4 kilo 10'dan alayım ben. Hem küçük ya. Doğradı mı bitiyor. O yarım kalıyor bu sefer. Çok geliyor.
Vallahi.
Limon ne kadar? Fide?
Kilo 2 lira ablacığım.
Kaç tane var içinde?
5 olan var, 6 olan var. Kilo 4,5 abla.
Kilo 4,5. Şöyle alayım ya. Hoppa.
Helal olsun dayıoğlu. Çek abi dikkat. Kesilin adresi.
Hayatım 2 lira var mı? Roka. Elim sırgandan öyle bir yanıyor ki. Iy, ısırasım geliyor. Pazardan geldik. Eve geldim. Normal anneme gidecektim. Bir şey almadık fazla. Zaten Can çekti o sırada ben alışveriş yaparken. Şey dedim. Ben bekarken anneannemle yaşarken yani şey diyordum ya, anneannem ne kadar disiplinli, düzenli bir kadın. Pazara çıkmadan önce anneannem buzdolabına girer. Bütün sebzeleri çıkarır, ne var ne yok bakar. Ondan sonra her güne bir menü yapar. İşte bir gün pırasa yaparım, bir gün ıspanak, bir gün tavuk, bir gün balık şeklinde. Ona göre pazarını görür. Kahvaltılığından meyvesine, etine ve sebzesine kadar Rabbime şükürler olsun ki alırdı. Çok düzenli bir pazar görürdük. Tabii birazcık da biz orada kalabalıktık. Yani dayımlar da daha sık gelip gidiyordu. Yapılan da tüketiliyordu. Ve ben bugün Can'la işte pazara çıkarken genelde yani gittim. Dolapta ne var ne yok baktım. Aldıklarımı alta, eskilerini üste koydum. Ya dedim, insan evlenince böyle oluyormuş cidden. Yaptığımız annemle anneannemler şey diyordu. Yaptığınız bana ise öğrendiğiniz size. Gerçekten öğrendiğim bana kalmış. Böyle düzenli, disiplinli olmak hoşuma gidiyor. Sırgan aldım. Anneanneme de dedim ki anneanne ben sırgan aldım. Pırasa da aldım. Dedi. O kadar dedim, ne yapacağım ben bunlarla bilmiyorum dedim. Aslında yapacaktım ama risk almak istemedim. Annem geldiğinde annem yaparken annemi bir kez de böyle tam öğrenerek çekmek istedim. Bir de birazcık çorbam var açıkçası. Şimdi ben onu yapsam yarın da dışarıdayız. Yenmez diye de korkuyorum. Fırın balığı normalde annemde yiyecektik ya. İnternetten tarif baktım. Bu fırın kağıdına sarıp da fırında pişiriliyor. Hiç kokmuyormuş. Bir kere deneyeceğim. Çünkü sürekli balık yemeye Can'ı dışarı sürüklemek istemiyorum. Fırında kokmuyormuş ve koku alan şeyler varmış. Böyle yumoş falan kaynatılıyormuş. Ben kokuya aşırı böyle hassaslığım, duyarlılığım olduğu için biraz fazla böyle pimpirikliyim bu konuda. Evin her tarafına kokular sıkıyorum. İşte spreyini, yüzey temizleyicisini, oda parfümlerini falan çok fazla kullanıyorum. Dediğim gibi fazla takıntıyım kokuya fazla hassasım. Bu şekilde. İnşallah kokmaz. Size de gösteririm. Balığı bu akşam biz de yiyeceğiz yani. Dediğim gibi inşallah kokmaz. Meyve falan aldık. Oturacağım. Dersime çalışacağım. Can görüşmeye gitti. İnşallah hayırlısı olsun, değilse nasip. Daha güzeli nasip olsun inşallah.
Evet, yer burçlarının kararlılık seviyesi arkadaşlar. Sırgan çorbasını tekrardan yapmaya karar verdim. Bence ben bunu başarabilirim. Her şeyin bir ilki vardır. Bugün bu ilki yapma zamanı geldiğini düşünüyorum. Kısaca bir anlatayım. Şimdi bunları güzelce silkeleyeceğiz. İçerisinde böcekler, kurtlar olabiliyor. Elime eldiven takıp silkeleyeceğim. Sonra bunların üzerinden bir kaynar suyu süzgeçten aşağı dökeceğim. İkinci kaynar suyunun içerisine bırakacağım. Sonra bunları top şeklinde sıkıp burada birkaç yaprak pırasa yaprağı var. Onlarla beraber bir suda bulgur kaynatırken bunları içerisine aktaracağım. Sonrasında mısır aktaracağım. Mısır unu gezdireceğim. Ve en son güzel bir yağda salça kavurup üstüne ilave edeceğim. Bunları hızlandırarak çekeceğim size arkadaşlar. Burada balıklarımı da yıkayıp bir kenara koyuyorum. Aha Hatice sen misin? Balığa dokunmam, evime balık sokturmam diyen evlilik adama bunları yaptı. Bu ne ya arkadaşlar, canavara benziyor. Yani değil mi? Görüntüsü çok komik. Bundan korktuğum şey... Ay! Elime eldiven aldım. Şimdi ama bunları kedilere vereceğim yani. Çöpe atmayacağım tabii ki. Kedilere vermek üzere poşetleyeceğim. Onlar yesinler kafasını. Bizim kediler zaten perşembe günü bayram ediyorlar da. Şöyle. Yalnız nasıl tiksiniyorum anlatamam yani şu an. Ay gerçekten. Ay gerçekten bir yerde okumuştum. Bakın Hatice atasözü der ki, nerede okuduğumu unuttuğum için benim atasözüm olsun o. Koca adama sevdiğini unutturur, sevmediğini yutturur. Kuru fasulye yemeyen ben arkadaşlar. Bir de güzel yapıyorum ki sormayın cidden. Ve yiyorum yani, sevmeye başladım. Mesela ben tavuğun butunu, kanadını çok severim. Ama Can tavuğun deri kısmını sevmediği için yapmaz, yemez. Ben de sırf o yemiyor diye ne kadar göğüs varsa o kadar göğsü alıp yapıyorum. Onunla ilgili böyle tarifler bakıyorum. Gerçekten koca adama sevdiğini unutturur, sevmediğini yutturur. Hatice atasözü olarak kalsın bu bizlerle. Şimdi şunun tuzunu atayım. Suyunu süzeyim şimdi.
Evet. Şimdi tuzunu atayım, bir kenarda birazcık dinlensin. Arkadaşlar normalde çinekopu hep böyle mısır unuyla kızartıyoruz ama bu kez kendi evimde yaptığım için ve kokmasından da korktuğum için YouTube'da küçük bir araştırma yaptım. Çinekopu böyle yapanlar çıkmadı ama bu tarz balığı fırına atanlar vardı. Umuyorum ki çok lezzetli olur. Bir de benden küçük tavsiye, rahmetli Fatma teyzem kıvırcığın marulun arasına koyar balığı, o şekilde pişirirdi. Aslında ilk etapta kendime fazla güvenmediğim için hızlandırılmış bir şekilde video çektim. Ama sonrasında sonuç olarak çok güzel olunca ısırgan çorbam bu şekilde arkadan seslendirmeyle detaylı bir tarif vermek istedim arkadaşlar. Isırganı ilk olarak böyle güzelce sirkeliyoruz böleceği kurtu düşsün diye. Sonrasında süzgece alıp önce bir kaynar suyu süzgeçten süzdürüyoruz. Daha sonrasında bunu bir tekneye leğene alıp kaynar suyu başından aşağı döküp ılıyana kadar bekletiyoruz. Daha sonrasında yine aynı şekilde süzdükten sonra güzelce böyle toplar halinde sıkıyoruz ısırganımızı. Ve çok incecik dilimler halinde kıyıyoruz. Ama ince ince kıymayı lütfen özen gösterin. Sonra spagetti gibi kaşığınıza çok fazla gelir. Tencerede bir miktar suyu kaynamaya bırakıp içerisine yarım çay bardağı kadar bulgurumu koydum. Bulgurum hafif şiştikten sonra doğradığım ısırganları üzerine de pırasamı koyup bir güzel bunlar bulgurumla beraber pişene kadar, böyle haşlayana kadar kaynadı. Sonrasında içerisine birazcık mısır attım. Bir tık daha fazla olsaymış güzel olabilirmiş. Çünkü ben çok seviyorum bu şekilde. Bunlar burada kaynarken tabii ki çorbamızın henüz bir sıvı yağı yok. Bir kenarda yağ ve tereyağını eritip sıvı yağ ile beraber soğanlarımı güzelce kavuruyorum. İçerisine salçamı ilave ediyorum. Baharatlarımı bu aşamada ilave ediyorum. Eğer ki mısır ununuz varsa, mısır unu bende yoktu, anneme de gidip almaya üşendiğim için ben birazcık bu aşamada beyaz un kavurdum. Çok az bir şey kavurdum. O da suyun dirediğini böyle birazcık ılıklaştırsın diye. Daha sonrasında bütün malzemelerimi çorbamla beraber karıştırdım. Güzel bir kıvam elde edip birleştirdim. Gerçekten de eşim de annem de çok beğendi. Hatta annem mısır ununu nereden aldın dedi. Yani o un şeyini ayırt edemedi. Ben çok beğendim arkadaşlar. Bu arada pırasa YouTube'dan çok baktım. Birçok tarifte yok. Bu bizim köyde çok yapılır. Pırasa çok güzel ama pırasanın sadece yaprağı olacak. Çok güzel bir aroma veriyor. Eğer yapacaksanız kesinlikle tavsiye ediyorum. Birazcık ben de soğuk algınlığında bulundum eşimle beraber. Bu hastalık döneminde Can'la beraber bana çok iyi geldi. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.
Arkadaşlar yarın için bu sefer çilekli cheesecake yapacağım. Limonlu değil. Şöyle bir kaba yapacağım. Etrafını fırın kağıdıyla sardım. Folyo daha kolay olurdu ama fırın kağıdıyla sardım. Tarif vermeyeceğim. Sadece şu kabı nasıl sardığımı size göstermek istedim. Böyle kalıplarda da yapabilirsiniz. Arkadaşlar şöyle sırgan çorbamı yaptım. Annem de çok beğendi. Ben de çok beğendim. Fırında balıklarım da pişti. Böyle çok nefis gözüküyor. Böyle yemeğimizi yiyoruz şimdi.
Evet.
Çekiyorum. Hayatım.
Efendim.
Beğendin mi?
Hatice'm, yani hem Amerikan mutfakta bir evde oturmamıza rağmen, Amerikan mutfaklı evde oturmamıza rağmen nasıl olur da ev balık kokmadan sen bu balığı önümüze koyabiliyorsun?
<laughs>
Bu bir. İkincisi, nasıl bu kadar lezzetli yapabiliyorsun?
Hayatım derler ki şimdi Hatice sen söyletiyorsun derler ama gerçekten şu an öyle bir hissiyat doldu içime. <laughs>
Vallahi ben evet doğrudur, lisede çok kopya çektim ama yani böyle konularda çok doğaçlama yapıyorum. Ne hissediyorsam, nasıl tadıyorsam onu açıklıyorum. Yani ekstra bir şey söylemiyorum.
Az önce hayatım rokaları da at istersen.
Hı, atmayacağım ben.
Az önce de şey diyor bana.
Annenin evinde bu kadar lezzetli yemek yapmıyordun.
<laughs> Evet.
Annen duymasın ama.
Evet, annem içeride.
<laughs> Neden yapmıyordun onu anlamadım.
Bu arada anneme de şöyle kahve demledik, demleniyor. Ben o sırada 2 dakika şapşik mutfağa girişeceğim. Evet, yarınki hadis dersim için cheesecake'te Can bana yardım ediyor. Arkadaşlar Can dışarı gitti. Ali ile onların işleri vardı. Sultan Gazi, Gazi Osman Paşa taraflarına doğru gitti. Annemle ben de çay içiyoruz. Böyle film izliyoruz. Arkadaşlar şöyle çilekli cheesecake'imi göstermek istiyorum sizlere. Bu arada limonudan kalmış. Can şimdi limon cheesecake yiyecek. Ben meyve yiyeceğim. Annemle de oturduk. Can gelene kadar böyle bir tekneye fındık kırdık. Bunları güzelce kavururum bir ara. Yine film izleyeceğiz. Film gecesi Can tatlı yerken ben meyve yiyeceğim. Aslında canım çekti ama <laughs> meyve yemem daha sağlıklı olacak herhalde. Bir de kalori bakımından. Aa, ayva almışım doğru. Ayvayla siyah üzüm yiyeceğim. Ayvayı yedin mi sen hayatım?
Evet, ben yemiştim bayağı.
2 Ekim'de mi? Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hayatım çayı ısıtsaydın bari. Kuru kuru.
Kuru kuru. Doğru.
Görüşürüz. Bay bay.